Artık bence fuarın sonuna geldim. Yani e, çok bir şey buldum mu, bulamadım mı onu düşünüyorum. Yani yerli karavanlarda Swan eldekinin en iyisi. Tabii ki ufak tefek hatalar var ama düzeltilecek. E, tabii biz devamlı karavanda yaşadığımız için görüyoruz bunları ama fabrikasyon olarak standartta bir hata görünmüyor. Swan karavan başarılı. Bir de ilerleme kaydeden Gencer karavanda bir ilerleme var. Yani bir tık ilerleme iyi. Gencer karavanda ışık görmeye başladım. Tahminim seneye daha iyi olacaklar ama şu anda bile birçok firmadan e, ileride gördüm. E, hem dış kabukta iyiler e, hem de şeyde kullandıkları malzemeler hiç fena değil. Sadece e, fuardaki genel sıkıntıyı söyleyeyim size. Genel sıkıntı. Tabii bu imalatçılar karavanda çok vakit geçirmedikleri için ya da yaşamadıkları için doğru ürünü kullansalar bile, doğru ürünü kullansalar bile ürün doğru ama yanlış yerde kullanıldığı için sıkıntı var. Sıkıntımız bu. Fuardaki genel imalatçıların, motokaravan veya çekme karavan imalatçılarının ee, en büyük sıkıntısı bu. Ürünler doğru olabiliyor, Avrupa oluyor ama yanlış yerde kullanım, e, yanlış ölçüde kullanım gibi. En büyük sıkıntımız bu. Yani on senede olsa, yirmi senede olsa firma maalesef bu hatalar sürüyor. Ben de gördüklerimi söyledim bayağı. Hepsine söyledim. Yani e, teknik adam olarak işte şu şurada olmamalı, bu bu yükseklikte olmamalı bilmem ne falan. Tabii altı yedi firma şimdi imalathanesine çağırdı beni. Üstad gel bize tek tek bunları anlat. Sen karavanda yıllardır yaşayan biri olarak biz teknik altyapı olarak ne yapmalıyız? Bize danışmanlık yap. E, şunu tavsiye et, bunu tavsiye et. Ben de haddim olmayarak elimden geldiği kadar e, onlara yardımcı olmaya çalışacağım ki Türkiye'de karavan sektörü biraz daha ilerlesin. E, herkes eleştiri yapıp e, bunu belirtirse zaten o zaman ilerleyecek. Yani bütün firmalar eleştiriye açık olacak. Açık olmazsa o firmanın ilerleme şansı yok. Çünkü şöyle bir durum var. En önemli konuya geliyorum. En önemli konuya. Sen şu anda fuarda çatır çatır satış yapıyor olabilirsin. Ama o firmanın en büyük rakibi sosyal medya. Yani sosyal medyada insanlar bu kötü, görüldüğü gibi değil, çalışmıyor dediği an film kopuyor. Firma orada batışa geçiyor zaten. Onun için firmaların asıl yapması gereken şey ee, rakip olarak diğer firmaları değil, sosyal medyayı ve müşteriyi görmeleri. Durum böyle arkadaşlar. Dediğim gibi Swan Karavan çok iyi bir durumda şu anda Türkiye'de, artık kafaya oynuyor. Ama benim için YouTube'da Taylan'ın videolarında veya benim sayfalarda, sosyal medya ortamında bana sorular soran arkadaşlara artık söyleyeyim. Benim için Sali Karavan'ın hem moto karavanları hem çekme karavanları tipinin önemi yok. Altyapısı ve benim için kullanılabilirlik önemli. Bunlar çok önemli. Burada Sali her zaman başa oynadı. Ama şu an Swan E, kozmetik olarak da çok başarılı. Tabii ki hataları var ama onların fabrikasında bunları ben e, halledeceğim. Uğrayacağız, görüşeceğiz ama çok iyiler, çok. Hani bir tık zorlasalar Orta Doğu'ya çatır çatır satarlar. O kadar söyleyeyim yani. Swan Karavan çok başarılı. Gencer Karavan'da da bir ilerleme var. Ama diğer karavanlar olduğu yerde sayıyor ya da ufak tefek değişikliklerle hani bu senede bunu yapayım, bak bunu da yaptım falan ama sıkıntılar var her firmada. Yani benim bazı gördüğüm sıkıntılar Avrupa karavanlarda bile olabiliyor. Buna yapacak bir şey yok artık. Ee, durum bundan ibaret. Diyeceğim şu ki lafın kısası çekme karavanlarda durum bu. Motokaravanlara gelince motokaravanlarda iyi gördüğüm karavanlar var. İşçilik burada olanlardan. İşte e, Akaslan çok iyi e, semi entegre karavanlar yapmış. Nacar fena değil. E, onlar da yanlış konum yerleşimleri yapmışlar Nacar Karavan. Bursa Karavan fena değil. Güzel. Onlar zaten Bursa Karavan'ın mobilya işi mükemmel. Hani e, motokaravanlarda çok iyi Bursa Karavan'ın mobilyası. Ankara'da Demir Karavan öyle. İmaj Karavan zaten benim motokaravanda biliyorsunuz. Tek geçtiğim firma. Yakın arkadaşlarımı da söylüyorum. Param varsa e, İmaj, Bursa, Demir bu üçü önemli. Herkese tavsiye ettiğim motokaravan firmaları bunlar. Ee, diyeceğim bu Akaslanoğlu, yanlış telaffuz etmiyorsam çok iyi iş başarmış. Yani azıcık zorlasak Avrupa'ya satacak şekilde çok uğraşmışlar. Fiyatlar yedi yüz elli bin bandında. yedi yüz elli bin bandında. Ee, semi entegre karavan için söylüyorum bunu. Ee, Nacar'da çeşitler var. Bir Bursa karavan gezdim. Bir de bir iki karavan daha gezdim. Bıraktım. Çünkü çok rezil olaylar var yani. Katlanılacak gibi değil. Fuarı erkenden terk edip gidiyorum. Durum bu. Görüşmek üzere. Saygılar.